Ayın malzemesi mercimek. Baklagiller ailesinden olan mercimek, mercek şekilli tohumlara verilen addır. Mercimek bitkisi 30-40 cm büyüklüğündedir ve kapsüllerin içerisinde genelde iki tane mercimek tohumu yetişmektedir. Yeşil, kırmızı, sarı, kahverengi, alaca ve siyah türleri bulunmaktadır. Dünyada en çok mercimek Kanada ve Hindistan'da yetiştirilmektedir. Ülkemizde kırmızı mercimeğe en çok Güneydoğu Anadolu bölgesinin tamamında rastlıyoruz. Yeşil mercimek ise İç Ege, Orta Anadolu ve Doğu Anadolu'da yetişmekte. Mercimek içerdiği yüksek miktardaki kaliteli karbonhidrat, bitkisel protein ve lif miktarıyla sevilen sağlıklı bir besindir. Ben bugün sizlere yeşil mercimek, kırmızı mercimek ve siyah yani beluga mercimeği ile tarifler yapacağım. Bunlara yakışan lezzet profili ise öncelikle taze baharatlara bakabiliriz. Dereotu, nane, maydanoz, taze zencefil, soğan ve sarımsağı ilk sıraya alabiliriz. Sebzelerin tamamıyla aslında mercimek kullanılabilir ama birebir mercimeğin lezzet profiline yakışan aslında tatlılığıyla havuç, asit dengesiyle de domatestir ve tabii ki olmazsa olmaz mantar. Mercimek çeşitlerinin tamamının neredeyse bütün baharatlarla arası iyi diyebiliriz. Defne yaprağı, kakule, zerdeçal, toz kişniş, karanfil, köri tozu, karabiber, toz kırmızı biber, kekik, yeni bahar, biberiye ve kimyon. Bunlar başlıcaları ama sizler dilediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Ülkemizin sevilen lezzetlerinden olan mercimek köftesi. İçerisinde ne barındırıyor? Bulgur, yani bir tahıl. Yani mercimeğin arası tahıllarla çok iyi. Bunlara örnek verecek olursak kara buğday, bulgur, buğdayın kendisi, pirinç ve makarnayı da sayabiliriz ama makarnanın türevlerine erişteyi de alabiliriz. Mercimekle birlikte kullandığımız proteinlerse başta yumurta, tüm kırmızı etler kuzu ya da dana olabilir ve kabuklu deniz mahsulleri olmakla birlikte bütün balıkları sayabiliriz. Birazdan mutfağa geçip mercimeği nasıl saklayacağız, nasıl kullanacağız bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında muhteşem tarifler vereceğim. Mercimekten bir sosis yapmayı, mercimekten pişmiş bir köfte yapmayı göstereceğim. Midyeli bir beluga mercimeği tarif vereceğim. Mercimekten tuzlu bir atıştırmalık tarif vereceğim ve son olarak sizlere bir mercimekten pişmeyen brownie tarifi vereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Mercimekle tatlı yapacağız. Hadi mutfağa geçelim. Mercimeklerin yapılarına bakacak olursak daha yassı yapıda olanlar, top yapıda olanlar, ne yassı ne de top yapıda olanlar var. Mercimeklerin bir diğer güzel tarafı da diğer baklagiller gibi bir gece önceden ıslatmaya gerek duymaması. Mercimeği saklamak için öncesinde mercimekleri serin, kuru ve karanlık bir yerde bunun gibi ağzı kapalı bir kabın içerisinde rahatlıkla saklayabilirsiniz. Şimdi gelelim mercimekleri hazırlamaya. Öncesinde mercimeklerimizi yıkıyoruz.
Mercimeklerimizi güzelce yıkadık, pişirmeye hazırladık. Ben size bugün 5 tane tarif vereceğim. 5'i içinde farklı dokularda mercimeğe ihtiyacım var. O nedenle bu pişirme yöntemlerinin hepsi aslında size sonraki tariflerde çok yardımcı olacak. Birazdan yapacağımız sosis için içerisine biraz da sebze tadı gelsin diye soğuk sebze suyu ekliyorum mercimeğin üstüne. Henüz altları kapalı, mercimekler soğuk, sular soğuk olmak zorunda. Bunlar hep aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ve üzerine geçecek kadar da soğuk suyla takviye ediyorum. Tuzunu atacağız. Bir tane defne yaprağı bırakacağım içerisine. Sonrasında yeşil mercimek. Yeşil mercimeği kavuracağım, fırınlayacağım baharatlarla. O nedenle birazcık dişe dokunur hale gelmesi gerekiyor sadece. Üzerine geçmeyecek kadar, böyle tam seviyesine gelecek kadar soğuk su ekliyoruz. Ve çok kısık ateşte hafif dişe gelir şekilde pişireceğiz. Yeşil mercimeğimizin de tuzunu atalım. Tuz dirliğine de yardımcı olacaktır. Ve sıra geldi brownie'de kullanacağım kırmızı mercimeğe. Onun üzerine geçecek kadar sadece su koyuyorum. Çünkü ondan bir tatlı yapacağız. İçerisine ekstra bir baharat koymayacağız. Son olarak da beluga mercimeğimiz, yani siyah mercimeğimiz var. Onda da birazdan midye ile pişireceğim için altta böyle hafiften böyle bir tavuk suyu, et suyu tadı gelirse yemeğin seviyesi biraz daha yukarı çıkacaktır. Bir su bardağı kadar tavuk suyu ekliyorum. Normal su da kullanabilirsiniz. Sonrasında da seviyeyi biraz daha geçsin diye soğuk su ekliyorum. Tuzunu ekliyorum ve hepsinin altını açacağım. Kırmızı mercimek ve yeşil mercimek birazcık daha erken pişecekler. Siyah mercimek birazcık daha yuvarlak ve sert yapıda olduğu için birazcık daha uzun pişme süresi var. Hepsini kontrol edeceğiz. Hepsinin pişmiş aşamalarını size göstereceğim. Bir diğer mercimeğimiz de köftede kullanılmak üzere soğuk suda bekliyor. Yaklaşık 2 saatte o bekleyecek. Mercimekler hazırlansın, sonrasında tek tek tariflere geçeceğim. İlk olarak suda dinlendirdiğimiz mercimeklerle muhteşem bir mercimek köftesi yapacağız ama bizim alışık olduğumuzdan değil, pişen versiyonuyla. Bakın mercimekler tamamıyla açıldılar suyun içerisinde. Yaklaşık 2 saatte bu hale geliyorlar. Bazı mercimekler daha da uzun sürebilir ama garanti olsun diyorsanız belki bir gece önceden de bekletebilirsiniz. Neredeyse elime sıktığımda parçalanacak haldeler. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım, süzeceğim. Adeta bir falafel gibi bir köfte yapacağız. Sonrasında bunu bir de fırında pişireceğiz. Klasik köftede kullanacağımız tüm malzeme bunun da içerisinde var. Kuru soğan. Robottan geçireceğim için soğanları şöyle büyük 8 parçaya bölmem yeterli. İki diş sarımsağımız var.
Yarım demet de maydanoz koyalım içerisine. Mercimekleri son bir kez şöyle sallayalım, iyice süzülsün ve doğruca robotun içerisine alıyoruz. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz içerisine. Bir tatlı kaşığı, hatta 1,5 tatlı kaşığı gibi tuzumuz var. Bolca karabiber. Kenarları mutlaka arada bir ortaya doğru alın. Kıvamı gördüğünüz gibi hamurumsu bir hal aldı. İşte avucunuzu alıp sıktığınız zaman şekil alıyorsa karışımınız hazır demektir. Epey de sağlıklı bir tarif. Hafiften yağlayalım. Üzerlerine de birazcık yağ süreceğiz köftelerimizin. 180-200 derecelik fırında 15-20 dakika pişireceğim. Yulafımız var. Ceviz ekliyoruz içerisine. Bolca kakao. Pekmezimiz var. Biraz da Hindistan cevizi ekleyelim. Ve asolist. Haşlanmış kırmızı mercimek. Yağlı kağıt serilmiş herhangi bir kap olabilir. Porsiyonluk yapabilirsiniz. Kıvamı gördüğünüz gibi gayet muazzam. Gördüğünüz gibi şekillendirmesi çok kolay bir harç. Evet, karışımımız hazır. Buzdolabına götürebiliriz. Yalnız kıvamı mükemmel olmuş. Şimdi bunu dilimleyeceğim. Sonra üzerine erimiş çikolata süreceğiz. Mükemmel bir şey olacak. Mercimek sosisimizin harcı için öncesinde soğan ve havucu birazcık soteleyip yumuşatacağız. Havuçlar ve soğanlar piştiler. Şimdi bunları ufak bir blender kabına alalım. Havuçların üzerine haşlanmış kırmızı mercimekten de koyacağız. Mercimeğimizi her seferinde azar azar ekliyoruz içerisine.
Karışımı geniş bir kaseye alıyoruz. Karışıma yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı kişniş, yarım çay kaşığı yeni bahar, yarım çay kaşığı köri ve yarım çay kaşığı da kimyon koyuyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber. Azar azar un ekliyoruz içerisine. Karışımımız hazır. Şimdi bunu yaklaşık yarım saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Son şekil verip pişireceğiz. Karışımımız kendini çekmiş. Bu arada bunları köfte şeklinde de yapabilirsiniz. Ama ben bunlardan sonrasında güzel sosisli sandviç yapacağım. Kıvamı oldukça güzel. Şimdi bunu nazikçe ileri doğru bastırarak saracağız. Çok fazla sıkıştırmadan uçlarından bağlayın ki eğer sıkıştırırsanız ortaya doğru toparlanıp kalınlaşacaktır. Şu anda ideal bir boyu var. Pişirmemiz iki aşamalı. İlk aşamamız 2 dakika boyunca mikrodalgada pişecek. Sonrasında sadece dış yüzeyini tavada birazcık kızartıp ekmeğin arasına koyup yiyeceğiz. Yeşil mercimekleri birazcık daha diri haşladım. Sularını süzdüm. Bir kere de sudan geçirdim. Bakın hafiften böyle ağzıma attığım zaman hala dişe geliyor ama neredeyse pişmiş. Dilediğiniz zaman atıştırabilirsiniz. Çorbaların üzerine kıtır olarak serpebilirsiniz. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Kavanoza koyup kilerinizde saklayabilirsiniz. Yapacağımız tek şey var. Üzerine bolca sarımsak tozu, toz kırmızı biber, yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber ve 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla güzelce harmanlayalım. Mercimekleri ezmemeye özen gösterin. Mercimekleri tek sıra halinde olacak şekilde serpiştiriyoruz. Mercimekleri 180 derecelik fırına attım. Her 10 dakikada bir çıkartıp karıştıracağım. Ta ki çıtır çıtır olana kadar.
Yapımı çok basit. Midyelerimi önceden birazcık haşladım. Ağızları açıldı. İçerisinde mantar var, domates var, haşlanmış beluga mercimeği var. Hepsi bu kadar basit. Büyükçe bir tava aldım. Tavamın altı sıcak. Mantarları iri parçalar halinde, ufaklarsa hiç bölmenize bile gerek yok. İçerisine bir parça taze zencefilimizi de atalım. Mantarları hafifçe tuzluyoruz. Bir parça zeytinyağı. Hemen midyeleri de içerisine atıyoruz. Bir diş doğranmış sarımsak. Yarım limonun suyu. Toz karabiber. Bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biber de atalım. Haşlanmış mercimeklerimizi içerisine alıyoruz. 5-6 tane ufak domates. Maydanozlarımızı da hazırlayalım. İnce ince kıyalım. 2-3 yemek kaşığı kadar soya sos ekleyelim. Maydanozların bir kısmını pişerken atalım. Son bir kez karıştıralım. Yemeğimizin altını kapattık. Tadıma geçeceğim ama tadıma geçmeden önce abone olmadan izleyenler, lafım size. Hemen hızlıca daha bak ağzıma atmadan tak abone ola basıyorsunuz. Ben de köfteyle tadıma başlıyorum. Bunu kızartabilirsiniz az önce söylediğim gibi. Yanına güzel dereotlu bir yoğurt yaptım. İçerisinde sadece tuz, yoğurt ve dereotu var. Baharatlar inanılmaz güzel bir boyut katmış. Hemen böyle bir yanına tahin sos olsa falafel diye yerim. Çok çok basit bir tarif oldu. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sıra geldi bu çıtır çıtır atıştırmalığa. Ben diyet yapıyorum ama sürekli bir şey atıştırmak istiyorum dediğinizi duyar gibiyim. İşte bu sağlıklı bir atıştırmalık. İçerisindeki yağ miktarını size bırakıyorum. Biraz azaltabilirsiniz. Bunu ne yapabilirsiniz? Mesela şimdi bu yandaki yoğurtu da gösterebilirim size. Soslarınızda, çorbalarınızda bunun gibi üstüne çıtır olarak kullanabilirsiniz. Salatalarınızda ya da yemeklerinizde çıtır katmanlar olarak üzerine serpebilirsiniz. Çok amaçlı bir atıştırmalık diyebiliriz. Bunu kavanozda koyun. Karanlık bir yerde, serin bir yerde saklayın. Buzdolabına koymanıza gerek yok. Oda sıcaklığında 1-2 hafta durabilir. Tuzlu, baharatlı, çok keyifli bir atıştırmalık. Sıra geldi benim favori yemeklerimden bir tanesine. Midyeli beluga mercimeği. Bir parça domates. Şuradan mantar da alalım. Yalnız çok iyi gözüküyor.
İçerisinde o midyeden gelen güzel bir deniz tadı var. Sotelenmiş mantarlar, beluga mercimeğin hafif diri hali, en son koyduğumuz soya sosla beraber inanılmaz dengeli, çok lezzetli bir tabak. Yani bir mercimekli midye yemeği için bence oldukça lüks gözüken bir hali var. Bunu da mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sıra geldi sosisliğe. Bunu beklemiyordunuz. İçerisine çok daha fazla malzeme koyabilirsiniz. Ben sadece bu haliyle size göstermek istiyorum. Dokusuna bakar mısınız? Adeta bir sosis gibi dokusu var. Dıştaki bu son yaptığımız kızartma işlemi inanılmaz güzel bir çıtırlık katmış içerisine. Vejeteryan, vegan beslenen dostlarımız var. Onlar için bence güzel bir alternatif oldu. Bunu deneyebilirsiniz. Çok keyifli. Ekmeksiz de yiyebilirsiniz tabii ki. Yanında belki bir salatayla. Çok farklı bir tarif. Size bu kadar güzel baharatlı mercimek yemeklerinden sonra bir de brownie yapacağımı söylediğim zaman bence birçoğunuz inanmadınız. Ama şimdi sıra geldi tadına bakmaya. Görüntüsü, dokusu ve pişmemiş hali bence çok cezbedici. İnanılmaz güzel, çok lezzetli. Asla suçluluk hissetmeyeceğiniz tarzda. Evet, kalorisiz değil, içerisinde pekmez var. Ekstra tatlandırıcı bir malzeme yok. Yulaftan gelen bol lif, mercimekten gelen bol lif. Bence çok iyi, sağlıklı bir tatlı alternatifi oldu. Bu tarifi de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bence bugün ayın malzemesi olan mercimekten size güzel bilgiler aktardım. Güzel tarifler verdiğimi düşünüyorum. Sizler de öyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki ayın malzemesi bölümünde görüşmek üzere. Bay bay. Ben tatlıyla devam edeceğim. Çok güzel ya.